Herkese merhabalar, ben Ali Kemal. Bugün sizlerle yepyeni bir Gamer Papers videosuyla daha beraberiz. Uzun zaman sonra Gamer Papers kanalına bir video çekiyorum. Tabii ki beni hangi videolarla tanıdınız? Hangi videolarla tanıdınız beni? Tabii ki Cities Skylines videolarıyla tanıdınız. Bugün Cities Skylines videolarında yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, doğru duydunuz. Yeni bir seri. Peki nedir bu seri? Bilindiği üzere Cities Skylines videolarını bir seriye başlatmıştık aslında. 1, 2, 3. bölümleri ben çekmiştim. Fakat onu yayınlamama kararı aldık. Daha spesifik özelliklere değinme kararı aldık. Mesela neyden bahsediyorum? Artık oyundaki spesifik hataları, spesifik yapılmak istenenleri ve yapılmayanları veya yapılamayanları gösterdiğimiz bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde de ilk başta sanayiler üzerinden gideceğiz. İlk başta da tarım sanayi üzerinden gideceğiz. Ekranda da gördüğünüz üzere bu benim kendi oyunumda oynadığım bir save game. Yani bir kayıtlı bir oyunum. Benim normal zamanımda oynadığım. Tamamen modları açık oynadığımız, bu seride tamamen modları açık oynayacağız çünkü. Hatta ben burada yeni şehir falan oluşturmuştum. Ben bunları tamamen boş bırakıp, ya bunları boş boş bırakıp şuradan yeni bir mod üzerinde, yani bu modu çalıştırıp şunların hepsini fix value yapıyorum. Çünkü bizim şu an tarım sanayiye ihtiyacımız olacak ve tarım sanayi nasıl yapılırı kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Tarım sanayi yapabilmek için bizim verimli topraklara ihtiyacımız var. Bu verimli toprakları nasıl buluruz? Sol üstteki menüden şu tam ismini bilemedim, görüntüsü olarak bilemediğim Natural Resources ya tıklayıp sarı, hatta yeşil bu. Sarı, sarımsı yeşil, yeşilimsi sarı, ne derseniz artık adına bilmiyorum. Tıklayıp bizim nereler verimli toprak, nereler uygun toprak bulabiliriz. Hatta ve hatta diğer renklere de bakacak olursak oil, yani petrol dediğimiz nerede çıkıyormuş bakalım hemen. Bizim buramız mesela petrol sanayiymiş gördüğünüz üzere. Ve ben burada bakın petrol sanayi oluşturmuşum. Bunu da ilerleyen bölümlerde göstereceğiz. Burası maden sanayi, maviler, ore, maden. Burada maden sanayim var mesela. Tam da denk geldi, benim tarım sanayim yoktu. Tarım sanayimizi de şu bölgeye kurabiliriz. Hatta tarım sanayi kurmadan önce bizim kirliliklerimizi de ölçmemiz gerekiyor. Kirliliğimiz de pollution, yani yine sol üstteki şu menüden seçip pollution'a tıkladığımız zaman nereler kirli veya nereler kirli değil görebiliriz. Bu tamamen modlu olduğu için kirlilikler gözükmüyor ama siz modsuz oynadığınız zaman, ki bu oyun modlu da güzel, modsuz da güzel. Modsuz oynadığınız zaman buraya bakmak zorundasınız. Çünkü tarım sanayi, tarım bitkileri, tarım meyveleri ne derseniz artık adına kirli yerlere yetişmiyor. Gerçek hayattaki olduğu gibi. Gelelim bizim bu bölgeyi nasıl tarım bölgesi ilan edeceğimize. Zaten en önemli sorun da bu zaten. Şimdi iki tür tarım sanayi yapabilme imkanımız var. Bunlar nasıl olur tabii ki? Birincisi her zamanki gibi klasik sanayi işaretleyeceğimiz, şunları böyle seçerek işaretleyeceğimiz bir yöntem. Bu bizim sanayimizdir aslında.
İkinci yöntem ise DLC ile geliyor. DLC demek ek paket. Yani Steam'in üzerinden veya Epic Games üzerinden hangi platformda oynuyorsanız onun üzerinden satın alacağınız bir DLC, ek paket alarak tarım, daha doğrusu sadece tarım değil, bir sürü sanayi modu açabilirsiniz. Ama ben onları çok tercih etmiyorum. Ben size bugün ikisini göstermeye çalışacağım. Fakat asıl üzerine duracağımız default sanayi, yani oyunu satın aldığınızda default olarak satın aldığınızda gelen sanayiyi göstereceğim. Bunun için de şimdi ilk başta bir yolumuzu yapalım. Yani yolumuz olmadan olmaz. Yolumuzu da tek şeritli ve sanayi yolu yapacağım. Sanayi yolumuz şurada. İlerleyen kısımlarda şu yoldur. Small Industry Road gördüğünüz üzere. Ben şuradan direkt düz yolu seçiyorum. Düz yolu seçtikten sonra da bakayım tam olarak nerede vardı. Zaten renginden belli oluyor tabii ki, yerin renginden, ama ben tam olarak emin olmak istedim. Şöyle çizeyim. İşte küçük yapacağım için çok büyük göstermeyeceğim. Sadece nasıl yapılırı göstereceğimden dolayı. Ama ilerleyen videolarda kendim devam ettiririm tabii ki. Biraz yamuk olmuş, evet. B'ye basıp silebiliriz yolu. Tekrardan yolu seçelim. Seçtim. Evet, zaten yolu yamuk çizmişiz. O yüzden öyle olmuş. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi bu bizim dış hattımız olsun. Tamam mı? Şöyle bir tane de şöyle yaptığımız zaman. Tamamdır. Şu an oldu mesela. Aynen. Hemen suyumuzu kontrol edelim. Bakalım su geçiyor altımızdan. Hatta şuradan geçmiyor. Onu da hemen çıkartalım. Doğalgaz hattımızı çıkaralım. Bunlar hepsi DLC ile geldiği için. Şöyle çıkardım. Oyun şu an durmuş vaziyette arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bizim bir distrikte ihtiyacımız var. Bir bölge, bir alan, orayı ilan edebileceğimiz, özel spesifik politikalar uygulayabileceğimiz bir alana ihtiyacımız var. Bunun için de şuradaki 3 menüden üçüncüsüne tıklayalım. Tıkladıktan sonra büyük, orta ve küçük olmak üzere hangisi seçerseniz fark etmez. Ben büyüğü seçiyorum. Tekte bitiriyorum genelde. Şöyle şu bölgeyi tamamen seçtim. Burası aslında şehrin genel politikada ürettikten sonra gelen şeyleri de burada oluyor tabii ki. Şimdi bunu yaptıktan sonra burası hala normal sanayi bu arada. Bunu yaptıktan sonra buradan ikinci kısımdan bu ikinci sekmeye girebilirsiniz. Buradan da orman, tarım, maden, petrol ve genel endüstri, yani normal sanayi dediğimiz sanayi sektörü oluşturabilirsiniz. Ama bunu yapmanıza hiç gerek yok. Ya var ama tıklamanıza gerek yok. Bunu demek istedim. Gel gelelim tarım sanayi şuraya tıklayarak, buraya tıkladıktan sonra tarım sanayi olmuş oldu. Burası artık buraya yapacağız bütün sanayiler. Yani şunu mesela yaptım buraya. Burası bir tarım sanayidir. Hatta hızlandıralım. Buradan çıksın.
Evet. Tarım sanayimiz oldu. Yani burası artık tarım üzerinde gerçekleştirdiğimiz, tarım ürünlerini çıkardığımız, tarım ürünleri ürettiğimiz bir yer aslında. Bundan sonraki süreçler size bağlı. Bunu nasıl ihracat mı yapacaksınız, ithalat mı yapacaksınız veya işleyecek misiniz? Bu tamamen size bağlı bir sonuç. Bugünlük bu kadardı. Daha sonraki serilerde, daha sonraki Cities Skylines videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming.